Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox T V'nin yeni dizisi Kusursuz Kiracı'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dün akşam ilk bölümüyle gündeme damga vuran Kusursuz Kiracı ikinci bölüm çekimlerine başladı ve çekimlerinden birbirinden güzel kamera arkası fotoğraflar ve videolar geldi. İşte sizler için dizinin en güzel anlarını bir araya topladık. Eğer sizler de dizini beğendiyseniz yorum kısmında fikirlerinizi bildirebilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.